Sese doğru gelin gençler, yanımda sevgili Ümidi Zıbabo ben var. Kendim oynuyorum. Rush modunda kendim oynuyorum.
Vay be.
Haydi bakalım direkt maça. Gençler Ümidi'ye bak oğlum, o nasıl boyun lan, kaplumbağa gibi tosbağa gibi yapmış kendini.
Abi çok zayıf, çok kilo verdik ya.
Aha.
Oo, tiplere bak, bunlar da arkadaş ha.
Aha, Kevin De Bruyne yapmış kendine gençler.
Donkey Hongi, Sirpotema. 86 genler abi bunlar, oynuyor bunlar.
Oğlum biz ilk yeni kurduk. Gençler bu arada eğer beğenirseniz bu şekilde kalacak ama eğer 10.000 like gelirse yorumlara bakacağım.
Abi forma.
Dünyanın en çirkin, bak şu anda ekranda vardır. Dünyanın en çirkin oyuncusunu yapacağım, onunla oynayacağız.
Oo!
Hadi bakalım, maç arıyor.
Hadi bakayım.
Takım arkadaşlarımıza güveniyoruz.
Karşımız.
Hi everyone, and welcome on this fine
Aha.
Oba.
evening to the
Oy Karşıyaka bak abi.
Diyor ki yorumda abi diyor sevgili
19
Bunlar ne böyle?
Yiğit Clubs modunda.
Roberto Palomo here with you, and I'll be
O ne oğlum? Lazerler
Edgar
bringing you all the
mazerler.
David falan var.
end-to-end action. Get ready for some rush.
Vay vay vay, takım resmimize bak be.
Nice. Hazır mısın Ümidi? Kazanacağız mı Ümidi?
Hazırım abi, kazanacağız.
3, 2, 1, and we're off.
Ben sarıyım. Allah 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 Allah.
Herkes yardırıyor baba.
Güzel.
Ben biraz
Sarı.
Well, looking to fight a bit of
savunma ağırlıklıyım.
Ben tabi biraz hantal olacağım.
pressure here. I'm horrible at playing, and I got to
İdare
Hepimiz aynıyız
tell you,
edin.
abi.
even I would have done better than
Adam kendine
Aha.
that.
Mbappe demiş.
İndir oğlum. Kevin De Bruyne.
Güzel.
They've won it, and that's a dangerous pass.
Offside mı? Değil.
Offside.
That's a beautiful
Ah
Hadi
pass
be.
be.
And that's an offside.
Mbappe.
Bizim kaleci biraz çevik gibi. Gel oğlum.
And the build-up has begun.
Gel.
Çok güzel bir pas, at bunu.
Şimdi abi.
At bunu.
A good chance here. And they've missed.
Puh!
They have missed from that sort of position.
Başta bir sen sandım biliyor musun?
You'd expect them to do much better, especially at this level.
Mbappe.
Aha.
Aha.
Hadi be.
They've gotten back possession, breaking up that
Gördüm.
Be.
attack.
Güzel. Bunlar çok toplu oynuyorlar.
Wonderful move to beat the
Oy. <laughs>
Aldım onu bebeğim.
defender.
Yukarıdayım.
That was sort of sloppy,
Ama benim oyuncu abi ya.
Allah.
messy, but they won the
Aynen
Aşırı
ball back.
gelemiyor.
hantallar ya. Gençler
Good move on the
Selamun
iki
wing.
aleyküm.
becerimiz var. İki zayıf ayak var.
Strong but fair tackle nonetheless.
Hocam ne var ya?
Aa, sarı kart. Ümidi Zıbabo sarı gördü.
Diyorum be.
Attı köşeye.
Defensive work. Oh, look out!
Kaçır bizi.
Counter looks good. That's a goal scoring
Hasan abi buradayım.
Ümidi at onu.
opportunity. Oh,
Ümidi at onu Ümidi.
Yeah.
Gel buraya gel. Gel buraya gel, beraber gol sevinci gel. Gel buraya.
Taklacı gelemiyorum abi.
they're ahead now.
Gel buraya gel.
Gelemiyorum. Kevin De
How
<laughs>
Bruyne sardı bana.
important could that be for them?
Gençler 32.500 like, ilk golümüzü attık.
Çok iyi
All right, people, let's get moving.
Nice.
be. Çok iyi be.
I want to see some more action.
Yalnız benim spiker sesleri falan çok...
And that's a blue card.
Oy!
It's certainly a reckless challenge.
Kırmızı! Mavi kart!
You'll have to sit out a portion now.
Takımı sattım.
Free kick played short. Great commitment.
Hasan abi de. At Hasan abi. At Hasan abi.
That's a very dangerous position here.
Donuyor.
Oğlum oynuyorum ya!
That's a great
Oynuyorum bu oyunu ya! Gördün mü? Hem bastım hem asist yaptım.
Ben de vurdum.
Oh, it's so much harder to do it when they have less
Aa, gördüm işte bu.
Nice.
players on the pitch.
2-0. Abi ben yokken daha iyi oynamanız biraz üzdü ama.
<laughs> Aa, mavi kart sen mi gördün?
Evet.
O ümidi senin.
Bak dışarıda can çekişiyorum. 40 saniyem var daha.
It's a great place to get possession. They're not wasting time and they're headed back the other way.
10 saniyem kaldı. Hadi hocam be.
Çok iyi savunuyoruz bu arada. Aldım. Eyvah, kaleci açıl.
Well, that's a poor challenge.
Ne oldu?
I've ever seen one.
Abo serbest vuruş bir tane daha.
And they've given a free kick away.
Bir kart mart vermeden azından.
Oy ne indirdim.
Great work from the defender.
Attım De Bruyne.
Please at home, stand up and clap.
İndiririm onu. Offside yok. Mbappe.
Hadi Mbappe.
Mbappe.
O da ne
It could be.
Mbappe.
hantal be.
Son anda kaleci.
You guys know what's coming, right? It's a corner.
Bir şey olmaz. Çok güzel.
Aldım.
Great tackle.
Koş. Ümidi aferin sana.
Hello, there's a good-looking counter-attack.
Attın Mbappe. Atsana Mbappe. Sen de verdin.
Çok güzel hadi.
At vurdum.
Oy.
Vurdum.
Well, just look at that save, and they're still in the game.
Lan be. Tabii hantal olduğu için.
Çok iyi bizde o.
Abi ya.
Allah.
Cannot break down the defense here.
Verdiğim pasın rezilliğine bak ya.
That's a great ball in behind.
Oy
Oy kaleci
Great effort by the
nasıl geçti
Martinez.
keeper.
be.
Corner kick to come.
Bizim kalecimiz iyi geldi ya.
They decide to play a short corner.
Kaleci bot.
Aldım onu.
Aldım.
Well, just unable to
Attın Ümit.
Şöyle gördüm.
find the final pass.
Nereye attı o?
Aa benim totosunu döndürene kadar, belini kırana kadar benimki.
Throw in here.
Şuraya attım. Ümit sana attım.
Tiro de esquina into the box.
Gelmedi abi.
Oy. <laughs> Gel buraya. Gel buraya Kevin De Bruyne.
Talk about using your head for the right
Hop dans baby.
De Bruyne atıyor.
thing.
Nice. Salla kafayı.
Çok akıllı, efsane bir gol geldi be.
And we are going to resume play. Got it back in a decent position.
Attın bana.
Çok güzel hadi.
Hits it.
Oy.
Oba!
Bir gol daha yok mu?
Sürpriz.
And goal!
Bir gol daha yok mu şuradan?
What a finish!
Bir gol daha.
What a play! What a match we have!
Donkey Hongi.
Donkey bot.
All righty, let's go. Let's get it back underway.
Çok iyi beyler, yine alın.
Ha biri bırakmış oynamayı.
AFK Reis. Puan
Oh,
Verdin bana.
kasıyoruz.
they get the possession back.
Hadi be.
Ya ama şımardın ha De Bruyne. Bak
And it goes out of
Abi
kaç tane asistim var Ümit.
bounds for a throw.
Daha bir tane golüm yok.
herkes prosunu kasma derdinde.
Ha onu kaçırdık
Ah.
What an elegant way to defend a golden
işte. Ver bakayım onu bana. Profesyonel
Dur abi oralar iki kişi
opportunity.
faul yapabiliyor muyum?
birden.
Oh, look out.
Aha.
Aha, aldım.
Counter looks good here.
Attın.
Çekil önümden.
Ümit at.
They're through on goal.
Pas ver bana ver. Ümit bana ver. Lan versene.
Lan. Aa!
Ümidi.
Up it goes, and it's time for a corner kick.
Gençler.
Abi ne kadar kötü vuruyor bu ya.
Ümit sattı.
Corner kick into the box. I guess
Abi benim de bir golüm
Lan.
that kick will do it, right?
olmasın mı?
No more pressure.
Aha geç abi.
Koşamıyorum ki 2 saat.
Al baba.
This looks nice. Beautiful tackle.
Ben gol attım mı ya?
Uf adama vurdum.
Aha.
Adama vurdum Ümit, sarı
Well, free kick
Ne?
göreceğim.
awarded, but nothing.
Abi. Hadi
Abi şey yapamıyorum gençler,
Could be a real chance here.
be.
karakterim çok zayıf ya.
İlk golü yedik.
Kaleci açıl. Ya kaleci kim kontrol ediyor ya?
Firing. Goal!
Ya şey, Manu şey bot.
Goal! They were able to work it out nicely in the end.
Attın Ümit havadan.
They put it in the back of the net.
Verdim abi. Oha.
Allahu Ekber ya.
Possession.
Çok güzelsin.
Oh, good vision. Here comes the
Pasa bak, pasa. Pasa bak. Pasa bakın gençler. Hayır.
Wait, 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 wait. They're offside.
Offside verdi abi.
Oh, my.
Ama mükemmeldi.
They're going to call this one back. It's so unfortunate.
Ne kaydım be. Bütün sayı bitirdim.
That attack, a no-nonsense clearance.
Ya asist rekoru kırdım yalnız ha bu maçta ben.
Hey, the counter could
Çok iyiydi. Çok
Mbappe
be on in
iyiydi.
gidiyor, Mbappe.
this one.
Haydi Embo.
Can it be the beautiful finish?
Mbappe!
Yeah.
Ümidi çarpıştı bu arada biz.
<laughs> Bir de elini kaldırıyor hakeme.
Oh, just listen to that crowd. What a finish.
5 de geldi. 5.
Koş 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 koş.
Great commitment.
O oynamıyordu galiba.
Kapatıyoruz. Selamünaleyküm. Aldık.
That's
Ya hakem ağlama be.
Ya bırak avantaj.
Bir mavi kart gördük ya.
Aa.
Takımın bizi şey yaptım be.
And they've got the ball back in play.
Çok iyi.
Well, let's not say they were elegant with that kick, but it was effective.
Lan! Aa, toptan ayrıldı benimki. Versene! Ya de Kevin versene!
Fires.
Allah seni davul etsin gençler.
Textbook goalkeeping with only 10 seconds left.
Bencil. Aa, maç bitti gerçi ya. Kevin De Bruyne çok şımardı ama onu söyleyeyim.
Adamlar Ego Dimodin açtı. Aha.
That's a great read of the play.
Bunu sana abim attıracağım.
Ver, arkandayım.
Gel abi.
Arkandayım.
That's a good-looking move.
Hop. Ah.
Oho.
And there it goes.
Veremedim
Olsun muştu.
The game is over.
abi.
An impressive
Gençler ilk galibiyetimiz
Ama yargı dağıttık.
5-1 scoreline, and it seems they were in control.
5-1. Yeni bir maç, yeni bir mücadele. Sevgili Ümidi Zıbabo sarı gözlük takmış kendine gençler.
Hi, everyone, and welcome on this fine evening to the Nike Air Zoom Arena.
Abi hemen markette ne var ne yok üstümüze geçirdik.
Vallahi her şeyi almış, satın almış.
Fernando Palomo here with you, and I'll be bringing you all the
Ve işte mücadele başlayacak. Bizde
Vay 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 vay.
end-to-end action.
87'lik adam var.
Get ready for
Bana niye
Onlara
some rush.
86 yazdı?
bak abi. 81 81 80 82.
Ben de 86.
İyi onlar şey.
Bana 86 yazdı.
3, 2, 1, and
Neye yazdı acaba onu?
Onlar düşük.
here we go.
Bizden de düşükler.
Hadi oğlum, attık golü. Attım pası Ümidi.
Could be a real chance here.
Ümidi!
Beautiful!
What?
Gözlüklerimle
And there you have it.
Ümidi hack
yazıyorum.
We have our opener.
açmış gençler.
The deadlock's broken.
Abi adam 88 feeling. Oh.
It was good vision, just to be on the positive side of things.
Oy, aferin, güzel.
I don't want to be too...
Bizde.
Seriously, can't even pass it with your
<laughs>
Oğlum pas verdim işte.
hands? Come on.
Lan.
Hadi alırsın.
Attın onu Barber.
I am the king and will not be.
Oğuzhan abi.
I am the king,
Yeah.
Gel boks yapalım.
king, and will not.
Oh, an incredible effort. No
Birbirlerine giriyorlar zannediyorum.
Nice.
surprise they found the back of the net.
Mükemmel bir gol.
2-2.
Ben kırmızıyım bu arada Ümit.
Hadi be almıştım ya.
Good challenge.
Sen ne renktin?
Aha ben sarayım.
Tamam.
Could be a real chance here.
Haydi Alemdar. Teşekkürler.
Ümidi!
Eyvah, eyvah, eyvah.
Zıbabo! Gel buraya.
Eyvah Tufan, eyvah.
<laughs>
Oh, what a finish.
Gol atmak işimiz oldu.
The keeper stood no chance.
Goller bizden sorulur diyor Ümidi. Ben niye savunmadayım ya? Beni savunmaya atmış biraz.
Back underway.
Allah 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 Allah.
Gördüm onu bebeğim. Pas vereceksin şuraya belli. Güzel.
Helal.
Barber gidiyor Barber.
Great bit of defensive work.
Barber gidiyor Barber.
This could turn into something interesting.
Ya la la ya la la.
Çok iyi.
Great ball in behind.
Ah
Hadi
That was
be, güzel düşünce de.
be.
straightforward piece of goalkeeping. A yellow card is shown.
Abi şey falan vardı ya. Nerede onlar? Abi konuşuyorduk.
Test the keeper with that effort.
Mesaj falan atıyorduk birbirimize ya.
And they're one-on-one with the keeper.
İşte abi şey yapıyorsun.
Ya böyle güzel, üzgünüm falan diyorduk. Nasıl diyorduk onları?
Evet yukarı soldaki düğmeler.
Oh, they found the back of the net. Just listen to the crowd.
Yapıyorum abi, benimki harika, bak dans ediyor benimki bak.
They're going wild.
Bak yeriyor işte, teşekkürler yazdı. Güzel yazdı. Tamam.
Oh, you gotta be kidding me.
Ben yapınca.
Missed it.
Evet.
They score from
Barber gidiyor.
Hadi Barber.
here now.
Barber gidiyor.
Haydi Barber.
Good looking move here.
Barber.
Barber!
Oh, goal!
Çıkacaklar ha.
Oh, that just thrown the crowd into a strong but fair tackle nonetheless.
Çıksınlar zaten ya. Şöyle oynuyoruz ya. Vallahi oynuyoruz. Ümidi atar bunu.
Could be a real chance here.
Benim bildiğim Ümidi köşeye saplar onu.
Oh, surely.
Lan oğlum vay.
Goal!
<laughs>
This is beautiful.
Oy.
Look at the
Baba hareketlere bak,
Rezil olacağım ya.
stadium. It's just going crazy.
sırtıma aldım Barbar'ı.
The stands are shaking.
Sanki ilk golümüz, ayıp be.
6 oldu, 6 gençler.
6. golde de böyle çıldırılmaz. Helal.
Alemdar gidiyor. O dönecek, o sekecek, ben vuracağım.
Has to be.
Barbar attı, 7 oldu. Bir de ben attım, 8 oldu.
Dünya
Great job.
Geldim alttayım Polat.
Can they put it away?
Alttayım Polat.
Oh, this must be it.
Gol!
This must be it.
asist kralı oldu.
Bir gol daha. Gel buraya, gel, kaçma. Bak bak.
Hasan abi.
Üşüyorum anne.
Oh, what a finish.
Üşüyorum anne.
The keeper stood no chance.
Gol sevinçlerimiz de efsane. 8 oluyor, 8.
All right, people, let's get
Alemdar.
Gönder oğlum.
Aa, duydun mu?
Ne?
good ball played in behind.
Uzaklaştır dedi.
Bilmiyorum.
Türkçe konuştu Ümit.
Came up short, just not able to pick out the right pass.
Dedik belki bizde yazanları şey söylüyordur bir de komutla.
Playing football with their hands.
Dur bakayım.
They've just easily come away with the ball.
Bak senin yakınında bastım, bir konuştum ama
Look at that
Ben
gelmedi.
ball is treacherous.
uzaklaştırı duydum bir tek.
Ahí le pega.
Al yedik ya.
Aha.
And that's it.
Tüh.
Ne güzel 0 bitirecektik be.
Goal!
Vallahi be.
De.
Got it back in a decent position.
Şöyle gördüm Barbar'ı.
I guess that kick will do it, right?
Daha ben nasıl oynayayım bu oyunu?
No more pressure.
Polat gidiyor, atamayacak onu.
And they it's going goal!
Oy. Benzema gibi abanıyoruz.
What an incredible effort. No surprise they found the
Helal beyler.
Gol!
back of the net.
Gol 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 gol. 9 oldu.
And we are going to resume play.
Dikkat.
Aha.
Dikkat.
İyi geldiler.
Park.
Dönüyor abi.
Can they beat the keeper from here?
Hasan abi.
Kaçırmam bebeğim, kaçırmam ella. Kolumu böyle böyle yaparım, bak bak bak.
Oh, they were able to work it out
Salla
Çok güzel gol
nicely in the
salla vur duvara.
abi.
end. They put it in the back of the net.
Salla salla vur duvara. Nice. 10
Play has resumed.
Ne yaptık be.
gençler, 10 gol.
Çok iyi.
That attack ended neatly.
Haydi bakalım.
That's a very dangerous position here.
Alem.
Lan oğlum. Vermiyor da
Defender has it now.
Oha.
pozisyon geçmiş, ondan sonra veriyor pası. Aha Barber.
Good challenge.
Barber attı bunu, Barber. Barber 11.
It could be.
Adam oynuyor baba.
Oh, that was as cold as the bathroom floor.
Gol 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 iniyor.
What a finish.
Offside yok bu arada.
Aldım onu.
Çok iyi.
And the whistle goes.
Aha.
The
Gitti Ümidi
Ya.
penalty for now, it's a yellow.
mavi kart. İkinci sarı kart. Aha.
They decided to keep it simple on the free kick.
Aa benim sarım yok, bir taneymiş.
That was a good, clean
Allah.
İşte o kötü.
challenge.
O kötü.
And they're one-on-one
Ümidi sattı gençler.
Pasım geçmedi
with the keeper.
Ümidi
And that's it.
abi.
sattı gençler. Satış Ümidi. Satış temsilcisi Ümidi Zıbabo.
Goal! It looks like they're not giving up.
Pasım geçmedi abi.
Maybe they can close the distance.
Yollasın.
Bu Barber oynamayı bıraktı.
Ümidi'ye verdim. Üstü attın Ümit.
Gördüm abi seni.
Allahu Ekber.
Letiga.
Lan yeşil
Oy
Nice stop there.
vurdum ya.
Kalecinin eli kırıldı.
That's a threatening
20 saniye
Beyler
ball.
Ümit.
yapayalnızım.
Geldim Ümidi. Tamam, gol yiyerek savuşturuyoruz.
Hasan abi.
Bir hata, gol yiyerek savuşturuyoruz. Olur.
Bir de bizde bir kişi oynamıyor.
Oh, well, maybe all for naught, but who's counting, right?
Evet, şu pembeli oynamıyor herhalde ya.
Evet o kumandasını böyle aşağı doğru bıraktı gitti.
It was just a stats refresher right here. Good one, though.
Bak aşağı yürüyor adam hep.
Could be
2
Yukarı.
dangerous.
saniye. 1 saniye. Allahu Ekber.
And there's the final whistle. Just look at
Yetişmiyor.
O da gireydi var ya.
those players. They're exhausted.
Gençler
Maçımız bitiyor.
They gave it all today.
11'e 3 rekor kırıyoruz.
Tertemiz.
Kulüp FC. Ben kulüp kurayım bari de. Gençler bakalım, Ümidi 8.2 ortalama, en çok top kesme. Ben Ben hiçbir şey yapmamış mıyım oğlum, bu ne? Altında kart yok.
Vay be abi işte.
Umuyorum keyif almışsınızdır. Daha fazlası istiyorsanız süper bir like bekliyorum. Eğer 10.000 like'ı geçerseniz dünyanın en çirkin suratlı adamını yapacağım. Onunla oynayacağız. Tamam mı? Ümidi'ye teşekkür ediyorum. Onu da çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Cansınız, görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.